Buyurun hocam.
<clears throat> Evet, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle Samsunspor, özellikle hocanın değişimiyle beraber son 9 müsabakanın 5'ini kazandı. Bunların bir bölümünü geriden gelerek kazandı. Özellikle <clears throat> taktik olarak konu başlıkları birinci bölgeyi en az kullanan, direkt oyun oynayan, ikinci topu alıp kenar ortalarla sonuç almak isteyen bir takım. Artı savunmadan hücuma geçişleri var. Alan savunması yaptıkları için önde hem kenarlarda hem önde atlet oyuncuları var. Hızlı başlamaları var. Taçı dahi korner gibi atıyorlar. Buna da çalışmışlar. Ve bunun dışında da 4-4-2 karşılayıp şiddetli baskı yapılan bir altı önde altılı oyuncuları var. Biz de bunun karşılığında özellikle o baskıyı nasıl kırarız? Rakip sahaya geçtikten sonra opsiyon olarak neleri kullanacağız çözüm noktaları alakalı. Bunları çalıştık. Oyunun ilk yarısı itibariyle çalıştık derken görselde çalıştık. Çünkü 3 günde bir maç oynadığımız için böyle bir sıkıntımız var. Hatta 3 gün tamamlanmadan bir maç daha oynayacağız. Yani bu neden böyle oldu onu çok bilmiyorum ama böyle bir şey var. Ve hani rakibim konu oraya geldiği için söylüyorum. 2 gün evvel oynadı salı günü, ben perşembe günü oynadım. 72 saatte olmadı. Oynayacağız. Böyle bir şeyse oynayacağız. Esas sıkıntım, oynamakla ilgili bir sıkıntım yok. Rotasyon yapamıyorum. Rotasyon yapan, ilk rotasyonları yapan teknik adam olarak zamanı gelince çok eleştirildik. Niye rotasyon yapıyorum diye. Şimdi bugün rotasyon yapmak çok önemli oldu. Böyle konuşuluyor. Neden yapamıyorum? 2 Afrika Kupası var, 2 sakatım var. 2 tane stoperim kulübede 7 aydır 30 dakika oynamadılar. Onun dışındakiler de genç oyuncularım var. Hiç süre almadılar. 2 haftadır da aynı 11 ile çıkıyorum. Şimdi 2 gün tamamen toparlanma ve dinlenmeyle yolumuza devam edeceğiz. İkinci yarı maçın, bu araya sıkıştığı için söylüyorum. Maçın ikinci yarısı itibariyle oyunu kopartabilirdik. Bizim de 2 tane var. Rakibin de girdiği 2 tane pozisyon var. Ve oyunu sonuna kadar dengeli bir şekilde götürdük. Gerçekçi oyunlar var. Maç kazanmak için oynanacak oyunlar vardır. Bunu bu şekilde bu seneyi inişleri çıkışları olarak bazen oyun olarak bazen skor olarak götüreceğiz. 11 maç galiba 24 puan yanlış hatırlamıyorsam geldiğimiz günden itibaren 2.18 2.20'ye yakın bir puan ortalaması. Ligin üçüncüsüyüz.
Baktığında bizim için ulaşılabilir hedef, daha da önce de açıkladım bunu. Avrupa kupalarına gidebilmek. Ligin üçüncüsü olduğunda kulübe ekonomik olarak önemli katkı sağlayacak ve aynı zamanda da belki transferde kullanabileceğimiz bir durumu oluşturacak. Ve prestij uluslararası arenada olmak. Türkiye Kupası devam edecek. Bunun yanında devre arası mı, sene sonu mu planlamamız çalışıyoruz. Şu an itibariyle kotamız dolu yabancı olarak sorduğunuzda. Onun için Orsic'in önünü açmak istedik. Kourbelis gitti. Orsic olacak sormak istediklerinizden. Onun dışında bugünle ilgili oyuncularımı tebrik ediyorum. Trabzonspor taraftarına özellikle gösterdikleri 3. seneyi bitirdim. Ben burada arada bir 7 ay boşluğum var. Gösterdikleri o samimi duyguları için, verdikleri destek için bugün yine bu teveccühü gösterdiler. Gösterdikleri iyi niyet, takıma destek. Bugün bütün Trabzonspor taraftarına, Trabzonspor şehrine, onlar kazandığı zaman, Trabzonspor kazandığı zaman burada şehirde herkes mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz. Onlara armağan ediyorum. Biraz evvel sormuşlardı, size de ifade edeyim. Kulübün içinde veya buralarda bir takım böyle tarihine sahip çıkarak bir takım görseller yapıyoruz. Sağ olsun medya sorumlumuz Nuri de buna çok önemli destek oldu. Kulübün içi, stadyumun içinde bunları gerçekleştiriyoruz. O zaman da sordular bana, bugün de sordular, Trabzonspor senin için ne ifade ediyor diye. Trabzonspor, <clears throat> ben geldiğimde 3 sene evvel tarihte ve müzede yer almak istiyorum demiştim. Allah'a şükürler olsun bu benim adıma gerçekleşti, ekibim adına gerçekleşti. Ve biz tabii ki teknik olarak bir takım katkılar bulunmuş olabiliriz ama Trabzon şehri ve Trabzonspor bana çok şey kattı. Onun ucu bucağı yok. Onun için hem Trabzonspor'a hem Trabzon şehrine bu anlamda teşekkür ediyorum. Bizim duygumuz karşılıklı böyle olduğunu düşünüyorum. Ve şu ifadeyi kullanıyorum. Trabzonspor bir yolculuktur. Bunu arşivde de yerini alacak. İnançtan demir alıp imkansıza mümkün kılan bir yolculuk. Ben böyle düşünüyorum. Onun için iyi ki buradayız. İyi ki Trabzonspor var. Onlara da teşekkür ediyoruz buraya gelenlere. Oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum.